Çocuklar merhaba, nasılsınız? Bakın siz de Rüzgar gibi böyle enerjik misiniz? Hiç enerjisi bugün bitmemiş. Ablası bana öyle dedi. Ben işten geldim, çok yorgunum. Hiç halim yok ama Rüzgar Bey'in enerjisi bitmiyor. Hadi uyuyalım diyorum. Uyku saatimiz diyorum. İnanmıyor, gelmiyor, uyumuyor. Çünkü neden? Çok enerjik. Ve bugün ablasıyla beraber bu bunun evini çizmişler, bahçesini çizmişler. Telefon Ablası da ona çiziyor ve o bu şekilde oynuyor. Bubumuza bakar mısınız? Siz de annenizle veya varsa ablanızla böyle bubuyu çizip böyle bu şekilde oynayabilirsiniz. Ben bu bubuyu çok beğendim. Şimdi çocuklar bir de bubumuz televizyonda var. Televizyonda izliyoruz ama onun da bir süresi var. Tabii ki çok izlemiyoruz. Siz de çok izlemiyorsunuz. Bütün her tarafa oyuncaklarını serpiştirmiş, toplamamış. Böyle böyle doldurmuş her tarafa oyuncaklarını şu şekilde ve karman çorman ne nerede hiç anlaşılmıyor. Bir dakika, burada ne var bir bakalım şuna. Aa, bu babaannemizin Azerbaycan'da bize hediye getirdiği oyuncak uçağımız.
Anne anne bak anne anne anne.
Ee, bu arada çocuklar biz bir de Azerbaycanlıyız. Azerbaycanlı hemşerilerimize buradan selamla, selamlarımızı yolluyoruz.
Anne anne anne. Anne bunu da bunu.
Ve burada Rüzgar'ın çamaşır makinesi var ve bu kaçıncı çamaşır makinamız? O kadar çamaşır yıkıyor ki Rüzgar. Ee, çamaşır makineleri hepsini bozuyor ve her zaman annesine çamaşır makinesi aldırıyor.
Bu bunu zaten bu.
Ay yine bakın çocuklar çamaşırları birikmiş ve bu arada çikolata yemiş ve kollarını batırmış. Ee, Rüzgar'cığım bunu da çıkar anneciğim, hemen onu da yıkayalım. Batırmışsın bakın çocuklar. Ee, evet Rüzgar'cığım, yıkıyor muyuz?
Di
Evet çocuklar, çamaşırlarımız yıkanıyor. Bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Kurutma makinemiz var mı anneciğim? Atalım içine hemen.
di mama tam mevcut.
Hemen kurut. Yok mu? Aa, neden yok?
İçinde dur, içinde dur kadar.
Almıştık ama sana. He, üstünde kurutacakmışız.
E, almadık ki.
Evet. Tamam, almamışız çocuklar, öyle diyor. Alalım o zaman. Çocuklar, Rüzgar'ın kurutma makinesi olsun mu?
Bu da bulaşma taşı diyor.
Eğer Rüzgar'ın kurutma makinesinin olmasını istiyorsanız hemen yorumlara yazınız.
Anne bak, anne bak bu da bulaşma taşı diyor.
Evet, şimdi bulaşık makinesi de varmış. O hayalinde bir tane bulaşık makinesi yapmış çocuklar. Ee, bulaşık makinesini de sehpa yap, sehpayı bulaşık makinesi yapmış.
Bak, e, bak, bak bunu yine aldık bulaşma.
Ve evet, yeni almış. Bu, bu onun bulaşık makinesiymiş. Hayali bulaşık makinesi ve bir sürü kirlenmiş bulaşıkları varmış çocuklar. Onları hepsini yıkayacakmış. Benim güzel oğlum. E, aferin benim güzel oğluma.
Anne bak, e, anne bak, yine aldık e, bir de baştan.
Heh. Evet. Evet. Evet.
Baş.
Hadi annene çay demle getir.
Anne yiyebilir misin?
Tabii ki de içebilirim. Nem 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 nem. Ay çok güzel bir çay olmuş. Aferin benim oğluma. Oğlum benim bu gemimin burada ne işi var ya? Ay çocuklar bakar mısınız ya? Benim süs eşyalarımı bile oyuncakların içine koymuş.
Hey.
Anneciğim ama ben onu çok seviyorum. Kırma, tamam mı?
Tamam.
Biraz dikkat edelim, tamam mı anneciğim?
Al.
Aa bubu düşmüş çocuklar, bubuyu düşürmüş Rüzgar. Ay bubuyu alır mısın? Bubuyu alalım anneciğim, bubuyu alalım.
Bak ya bu ya bak bu bu ya bak bak.
Getir bakalım. Getir. Şu şu arabanı bir getir annem, e, çocuk arkadaşlarına gösterelim.
Bak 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 bu bu ya bak bak.
E, ne yapacak anne? Evet. Hadi göster bakalım arkadaşlarına.
Duyunu seviyor. Du, duyunu sevdi duyunu.
Arkadaşlarına anlatsana bubunu. Kuyruğunu sevmiş çocuklar. Aa! Size de öpücükler yolluyor. Bu arada ihmal etmiyor. Bu bu kuyruğunu seviyormuş. Bu da Rüzgar'ın e, ilk arabalarından bir tanesi.
Dok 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 cidden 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 cidden.
Çok güzel çocuklar. Bakın üstünde hayvanlar vardı. Rüzgar onları söke söke hepsini bitirdi. Evet. Ben yenisini alacağım oğluma tabii ki. Eğer yenisini aldığımda o bütün hayvanları size göstersin Rüzgar. Tamam mı çocuklar? Efendim anneciğim. Ha, söyle bakalım. Ne diyorsun arkadaşlarına? Ne anlatıyorsun? He, rakamları mı söyleyeceğiz? Say bakayım bunları çocuklara. Hadi kırmızıda ne yazıyor oğlum? Say, onları sayar mısın anneye? Saymayacaksın mı? Tamam, çocuklar sıkılmış saymıyor. Onun içindeki hayvan nerede? Dinozorun nerede anneciğim? Tabii bütün oyuncakları karıştırdın. Ha, hiçbir şey gözükmüyor. Nerede onun içindeki dinozor? Ha anneciğim? Çocuklar bu kafesin içinde dinozorumuz vardı. Bunun içinde dinozor vardı. Rüzgar o dinozoru da nereye sokmuş bilmiyorum. Aa Rüzgar bunu gördün mü? Aa koltuğun üstüne ne gelmiş? Çocuklar bakın. Bakın koltuğun üstüne ne gelmiş? Uyku perisi gelmiş. Kaç kaç kaç. Rüzgar hemen uyumanı istiyor. Uyku perisi gelmiş ve Rüzgar'ın uyumasını istiyor. Sence uyumalı mıyız? Ay uyku perisini dövüyor. Çocuklar gördünüz mü, uyku perisini dövüyor Rüzgar. Ay anne. Şurada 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 uyku perisini dövüyor çocuklar, bakın bakın. Ay uyku perisini dövme Rüzgar, yazık günah. Ama o bize iyilik olsun diye gelmiş. Çünkü çocuklar bu saatte uyumalı ve sen bugün çok enerjik olduğun için uyumuyorsun anneciğim ve beni de çok yoruyorsun. Seni yapacaksın, seni kaçıyor. Bak buraya da gelmiş uyku perisi. Çocuklar gördünüz mü? Rüzgar uyku perisinden kaçtı. Uyku perisi halen onu bekliyor burada. Onu yakalayacak ve uyuması için ona tatlış tatlış öpücükler verecek. Çocuklar, aa, sessiz olalım lütfen. Aman Allah'ım, uyku perisi gelmiş, Rüzgar'a sihir yapmış ve Rüzgar şu anda uyuyor. Aman Allah'ım çocuklar görüyor musunuz? Sizin evinize de uyku perisi geliyor mu? Sizi böyle sihirleriyle uyutuyor mu? Bakın, aa ne oluyor? Uykusunda rüya görüyor galiba. Aa kabus görüyor, çok korkmuş. Uyku perisi korkuttu oğluşumu. Ay bir tanem ne yapıyor bu? Ay ne yapacağız Allah'ım? Uyku perisi gelsin sihir etsin oğlum uyansın, çok korkmuş. Aman Allah'ım.
Ay ablasını mı çağırsam ne yapsam, ben korkmaya başladım çocuklar. Ay uyku peri. Ay Allah'ım yardım için geldi bu, ya Rabbim yardım edecek şimdi, bu rüzgarı uyandıracak. Oğluşumu bu uyandıracak. Ben geldim, seni uyandıracağım. Ben bir meleğim, seni uyandırmaya geldim. Aha uyandırdı. Ben uyandırdım, ben uyandırdım seni. Ben uyandırdım ben. Ah, ah, ah. Şimdi gidiyorum, bir daha uyku perisi gelmesin buralara. Ehe, uyku perisi gitti. Uyandırma meleği de geldi. Oğluşumu uyandırdı. Ama galiba uyku perisiyle uyandırma meleği kavga etti. E, meleği düşürttü. Bir şeyler oldu. Onu hastaneye götüreceğiz biz galiba. Çocuklar siz bizi bekleyin. Biz uyandırma meleğini hastaneye götürelim. Görüşmek üzere, olur mu? Bir şey oldu ona galiba. Ben çok üzüldüm. Bay bay çocuklar. Sizi çok seviyoruz. Öpüyorum.
Bye bye.